Evet, buradan da gidiyoruz Ravza'ya doğru. Şimdi buradan ayrılıyoruz. Kurban olduğum bir süpürge olsaydı da şunları süpürseydim vallahi. Mescidine kurban oldu. Yoluna kurban oldu. <coughs> Niyet halis, akibet hayır olur inşallah. Niyetimiz halis. Bizim de niyetimiz Allah için. Geldik buralara. Allah'a şükürler olsun. Rabbim nasip etti. Şu an teheccüd ezanı okunuyor. Burada teheccüd vakti ezan okunuyor arkadaşlar bak. Burada öyle sabah. Türkiye'de bu saatte sen kimi bulabilirsin? İşte ya. Asr-ı Saadet'teki gibi burada sabah seher vaktinde saat ikide ya hiç hayat durmuyor. Şey burada daima hareketli, bereketli bir hayat var. Bolluk, bereket içinde her şey. Niye? Kardeşim sabah namazında herkes uyanık. Seher vakti hatta sabah namazını bırak. Sabah ezanı beş buçukta okunuyor. Seher vakti şey pardon beşi beş geç okunuyor. O civarda okunuyor. Yani imsak vakti ezan okuyorlar. Hemen on dakika sonra namaza geçiyorlar. Sabah namazını kılıyorlar işte Ravza. Kurban olduğum Ravzası. Peygamber Efendimizin evi ve mabedi. Yeryüzünün en şerefli mabetlerinden Mescidi şey Mescid-i Kabe, Beytullah'tan, Mescid-i Aksa'dan sonra Efendimizin yeryüzündeki en şanlı mescidi. Bu meydan çok güzel. Park halinde şöyle şu taraftan geldik. Hazreti Ömer Efendimizin camiini iki arasına sağına ve soluna maalesef büyük şu oteller dikmişler. Şimdi burada bak tekrar geldik. Ne yaptık size? Bir sürpriz, yeniden bir sürpriz. Yine bin beş yüz yıllık tarihi olan Hazreti Osman Efendimizin camiine geldik. Bu videoda bunları da çek, çekelim. Yeniden kardeşlerimiz değişik ülkelerden gelmişler. Allah umrelerini, ibadetlerini kabul etsin. Allah kimsenin emeğini zayi etmesin. Evet görüyorsunuz. İşte Hazreti Osman Efendimizin o güzel mescidi.
Bu çok farklı yapmışlar. O büyük olmuş. Şuraya da güzel. Öbürleri kibar mesela. Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer Efendimizin mescidi. Daha önce geldiğimde bu kadar buralarda gezememiştim yani, inanır mısın? Çünkü Medine'ye birkaç defa geldik, fazla gelmedik. üç beş defa bir haftayı bulmamıştı ama şimdi elhamdülillah sekiz dokuz gündür Medine'deyiz. Hamdolsun Allah nasip edince böyle oluyor. Bu kıble tarafı Hazreti Osman Efendimizin mescidi. Şöyle yine bir dolaşalım. Bak. Çok güzel. Bir daha gelmeyebiliriz. İşte Ravza. Maşallah Ravza çok güzel. O da bambaşka zaten, cennet bahçesi burası. Yeryüzünün en şerefli mabedi dedik ya, işte cennet bahçesi. Yeryüzünün en kut, en sen olmasaydın dünyayı yaratmayacaktım. Habibim senin hatırına yarattım dedi ya. Habibimin, Resulümün, Muhammed'imin, Hazreti Muhammed'in hem evi hem mescidi. İşte hem ailesi. Şimdi işte Hazreti Osman Efendimizin dün çekmiştim videoyu, yayınladım. Yine şöyle bir dışından gezelim. Evet. Karşıdaki de Hazreti Ebubekir Efendimizin camiiydi. Oraları dün çekmiştik videoyu. Şurada bir cami daha var. Orayı çok merak ediyorum. Dur oraya da gideyim gitmişken. Bak herkes sabah namazına gidiyor. Ben de birazdan gideceğim. Şöyle gelmişken son kez bir çekeyim. Bir daha çekme nasip olmasın. Gündüz şey demiyorsun. Gündüz çok sıcak oluyor orada. İnsan dışarı çıkamıyor. Sadece namaz vakitlerinde insanlar dışarıda oluyor. Diğer vakitlerinde dinleniyorlar. Hatta çalışmayı bile çoğu zaman gece yapıyorlar. Gündüz işçiler bile gündüz çalışmıyor. Bunu biliyorum yani böyle olduğunu da on yıl önce geldiğimde oradan biliyorum. Ama biz çalışıyorduk. Hanın halkı öyle çalışıyor. Ama esnaflar yirmi dört saat açık. Sahibi gelir, gündüz sahibi gelir. Sabah namazından başlar, ikide gelir. Ee, kaça kadar? Öğlene kadar. Tabii işin durumuna göre. Gider, işçilerine bırakır. Oğlu vardır, oğluna bırakır. Gider, dinlenir sıcakta. Şöyle bir bu güzel Hazreti Osman Efendimiz Camii, Hazreti Ebubekir Efendimiz Camii, etrafında bir sürü otel. Ama bu otellerde şart işte, yapacak bir şey yok. Onları olmasa, bu kadar otel olmasa bu kadar insan nereye girecek?
Burası şu tarihi camiye bir bakalım. Orayı da gezelim. İşte Ravza kurban olduğumuz cennet bahçesi. Evet, insanlar akın akın cami mescide doğru gidiyor. Ben de hemen gidiyorum. İlk defa bugün böyle geç kaldım. Orada olduğumdan ben şu camiyi bir gezdireyim dedim. Tarihini de merak ettim. Kimlerin diye. Ben kes şurayı. Bu videoda hepsini bin beş yüz yıllık tarihi eserlerin hepsini birden almış olduk. O da ayrı bir güzellik oldu. Evet. Bu cami. Selamünaleyküm. Şükran. <laughs> Afiyet olsun. Selamünaleyküm.
سلام،
وعليكم.
Maşallah.
كيف حالك؟
Elhamdülillah.
الحمد لله.
Ene Türkiye.
تركي،
آه تركيا.
Ente?
يمني،
أيان.
Maşallah. Yemenli kardeşlerimiz maşallah. Sahur?
صحو، حياك.
Maşallah. Allah bereketli etsin, şifa etsin.
امين ان شاء الله، حياك الله.
آمين.
Bu cami, mescit, tarih.
علي، علي بن أبي.
هر علي.
Hazreti Ali.
علي بن أبي طالب
Aa, Hazreti Ali Efendimizin.
أيوه،
رضي الله عنه.
Maşallah. Bak şimdi çok iyi oldu.
رضي الله.
Öğrendiğim çok iyi oldu.
شوف يا
Gerçekten maşallah. Tamam. Selam.
حضرته نبي ابن عمه.
Biliyorum biliyorum. Elhamdülillah. Hazreti Efendi Peygamberimizin damadı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin
ها ما شاء الله.
اللهم صل وسلم عليه.
halifesi.
Yes.
حليم، ارحب، تفضل.
Vallahi şükran. Çok yedim ya. Allah razı olsun. Ben size ikram edeyim mi? Ben ben. Yer misiniz?
آه.
Dürüm dürüm. Dürüm yer misiniz?
Yes brother.
Yok yok ben ben. İkram.
إكرام.
İkram edeyim mi?
أيوه.
Getireyim mi?
Yes.
Ne yersiniz?
إيش؟
Chicken, dürüm.
English.
No, Turkish. <laughs> Şuye, Arapça şuye şuye.
آه شوي شوي Turkish. Sen, ben, biz, güzel.
Elhamdülillah. Allah razı olsun. Tamam.
الله يرضى، الله يرضى عنك.
Selamun aleyküm. Biraz dilde anlaşamadık.
عليكم. حياك.
Hazreti Ali Efendimizin camiinde. Oo, çok güzel bir bu çekim, son çekim ama mükemmel oldu. Gerçekten Hazreti Ali Efendimizin camisiymiş. He, Ali bin Ebu Talip ya arkadaş. Ha işte burada yazıyor ya kardeşim. Allah Allah. Vallahi çok sürpriz oldu ve de çok mükemmel oldu. Hazreti Ali Efendimizin camii. Ha, bin beş yüz yıllık. Ali. Ali bin Ebu Talip. Şu an vardı bir tane küfür. Kafir. Çok güçlüymüş.
Karşıma çıkan yok mu demiş. Hazreti Ali çıkıyor. Onun işini bitir. <coughs> İçini çekecektim. Şöyle belki yarın yine gelirim ben, Allah izin ederse. Tamam. Şimdi görünmüyor. Camda, camdan içeri çekeyim dedim, olmadı. Tamam. Ah, Hazreti Ali Efendimizin bak girişi bak. Camiye girişi. Sur kapısı gibi. Ali bin Ebu Talip. Gördün mü? Hazreti Ali Efendimizin camii işte. Maşallah maşallah. Selamünaleyküm.